Arkadaşlar hoş geldiniz. Mert Eray, yey! <laughs> Yok yok yapmayacağım. Hoş geldiniz hepiniz. Umarım her şey yolundadır, iyisinizdir. Bir alkışlayın beni, motive olayım ne olur. Sesim gitti. Durumum çok vahim. Umarım videoyu kapamazsınız zaten ama zaten ya benim gündelik hayatımda sesime katlanan bir izleyiciyseniz sesimi biliyorsunuz. Bir, bir tık daha kötü bugün, kusura bakmayın, sesim kısıldı. Size Temu'dan bulabildiğim en garip şeyleri aldım. Bazıları gerçekten ihtiyacım olduğu için aldım bu arada, çaktırmadan. Aradan mesela şu benim ihtiyacım, bunu da göstereceğim. Bunların hepsini Temu'dan aldım. Çok... Dur be. Aa.
Arama, arama.
Ben ilkiyle başlamak istiyorum. Bunun fiyatını söylemeyeceğim çünkü paha biçilemez. Murat Kurtaranlı yastık kılıfı. Nasıl? Sevgili Murat Kurtaran'a selamlar buradan. Kendisini ben görüntülü aramak istiyorum hatta. Açmıyor. Kesin Orkun Işıtmak linçlerini okuyor. Arkadaşlar Orkun Işıtmak videosunda beni niye linçlediniz ya? Siz linçlememişsinizdir de beni çok linçlediler Allah aşkına. Bu videodan oraya gidip birazcık beni öven şeyler yazabilir misiniz? Rica ediyorum. Bu kadar linç olmaz. Bir de Orkun Işıtmak yeni bir yapay zeka kurmuş. Yapay zekaya tıklıyorsun, sarışın çocuktan nefret oranı çıkıyor. yüzde seksen diye. Bu kadar nefret olur mu? Bu arada Murat Kurtaranlı yastığımı da tekrar göstereyim. Bomba bir ürünle devam ediyorum. altmış T L'ye aldığım bir ürün var. Hazır mısınız? Osuran Emre Uzunboy. Abi bu mesela altmış liraya alınabilecek en iyi şey bu. Ben buna şu an beş yıldız vereceğim buradan. Bireysel şekilli fermuarlı osuruk yastık. Nasıl? Tipim nasıl? Bak osurduğum için şey duruyorum. <laughs> Böyle bir şey altmış lira. Yorumlarda belirtin beğendiniz mi? Yeni bir ürünüm daha var. Bunu çok merak ediyorum. Hiç belli olmuyor değil mi ne oldu? Merak ediyorsunuz değil mi? Mutfak bezine benziyor. yüz doksan beş T L. Onun için bu kadar dandik zaten. Hazır mısınız? yüz doksan beş T L'ye aldığım şeyi görmeye hazır mısınız? yüz doksan beş T L. Bunu neden aldım biliyor musunuz? Fortnite'ı çok seviyorum ya. Orada muz adam var. Ona benziyor. Bak. Mesela sokakta elinde şu yastık olan şöyle bir muz görseniz ne yaparsınız? Merhaba, iyi günler. Bir sonraki ürünümüz. Size videonun başında gösterdiğim bu ürün. Bunu videodan bağımsız tamamen keyfi aldım. Çünkü bu bana lazım. Bence siz de bak bayılacaksınız buna. Ayakkabını içine koyuyorsun. Tamam mı? Kapatıyorsun. Ayakkabını yıkıyorsun. Ben niye pazarlamacı gibiyim ya? Ondan sonra <laughs> bu ne kadar biliyor musunuz? Sadece <laughs> iki yüz otuz liraymış bu. Bu nasıl iki yüz otuzda bu yüz altmış? Ben onu, <laughs> onu anlayamadım. beş üzerinden beş değil mi muz kostümü? Tatmin edici bir komedisi var. Buna da, buna da beş verilir ya. Bunu denemeyeceğim videoda ama kesin işe yarıyordur. Zaten ayakkabı düz de yıkanıyor. Bu çok başarılı bir ürün. Buna da beş verdim. Bir sonraki ürünümüz Kayıp Balık Nemo çorap. Parmak arasına giren çorap. Çok hoş değil mi? Ben videoya bu çorapla devam edeceğim. Abi çoraba bakın. Baksana. elli sekiz lira ya. Şu zevki başka ne verebilir? Oha! Bomba! Şu platformda ayak göstermeyin ya. <laughs> Nasıl? Bence çok iyi bir çorap bu. Arkadaşlar. Nasıl?
You are my sunshine.
elli sekiz lira için iyi bence. elli sekiz liraya internet tarihinde böyle bir görüntüm var mesela artık. Yani paha biçilemez oldu. elli sekiz lira bir anda. <laughs> Size bomba bir ürünüm var. Hazır mısınız? Şöyle bir şey. Ne kadar almışım biliyor musunuz arkadaşlar? yüz altmış beş lira. Şöyle bir şey. Bu ürünün iddia ettiği şey, cips yediğimiz zaman cipsi işte yarısını yedik, pakette hala cips var. Böyle yapıp paketi geri kapatabiliyormuşuz iddiasına göre ama ben nasıl kullanacağımı bilmiyorum. Şimdi cipsi açtım mesela, tamam mı? Abi yırttım hatta. Açtım yedim. Güzel. Çok güzel.
Bir tane daha yedim.
Kilo vermem lazım. Bir tane daha yiyeyim. <laughs> Şöyle geldim. Dur bakayım şöyle. Böyle mi? <laughs> Olmadı hiçbir şey. <laughs> Aslında çok da farklı bir şey değil. Çok da farklı bir şey değil. Benim zaten bu. Hemen size şöyle bir... Meme niye burada? <laughs> Mesela sokakta Yiğit abi kaça bununla dolaşırsın? Nakit yirmi bin lira versen mesela.
Hayatta yapmam.
Bizim Mert yapar yirmi bini. Hatta ben videoya böyle devam ediyorum. iki yüz doksan yedi T üç yüz lira vermişim. Şimdi burada bomba bir ürünümüz daha var. Bakın bu ürün galiba benim aldığım en ucuz ürün şu anda aldıklarım arasında. Ne kadar biliyor musunuz? otuz T L. Şöyle bir şey. PlayStation oynuyorum, tamam mı? Oynuyorum. Ellerimin kirlenmemesi lazım. Cips yiyorum. Şöyle. Elime değdi bu arada. Ben bu ürünü Too Much'tan Yiğit Bey'e hediye etmek istiyorum. Oyun oynarken kullanır. Ben bu ürüne üç puan veriyorum. Şimdi bir ürünümüz daha var. Bu ürünü çok merak ediyorum. yüz lira vermişim arkadaşlar. yüz lira bu arada çok dev uygun. Buna yani iddiasına göre bu ürünün şöyle ters şekilde litrelik bir içecek koyuyorsunuz. Sonra bardağınızı koyup böyle içeceğinizi dolduruyormuşsunuz. Ama şöyle doldurmak dururken. Neyse biz hadi deneyelim, <laughs> ayıp olmasın. O kadar para ver, yüz lira verdik. Şimdi ben bunu çevirmeye korkuyorum. Ne yalan <laughs> söyleyeyim. Bu sanki. Tutayım mı şuradan bir? Kendimi rahatlatayım. Ah! Anın. Çok kötü arkadaşlar. Ürün çalıştı ama şimdi buradan akan şeyi içtim. Bu Çin'de çıplak eliyle adamlar yaptı. Kim bilir ne içtim bilmiyorum. Yani buradan geçen bir içeceğin benim AIDS mi olacağım, H P V mi olacağım, buradan sonra hayatımda Freddie Mercury gibi ölecek miyim? Hiçbir şey bilmiyorum. Onun için bence kullanılmamalı. Elinizle dökün. Lütfen rica ediyorum. O zaman tekstilden devam <laughs> ediyorum birazcık. yüz on altı T L vererek aldığım bomba bir ürünüm var. Sabah altıda bebeğe koşmaya çıktınız, tamam mı? Ne lazım size? Kolluk lazım. Fasulyeli kolluk.
Nasıl? Canı fasulye çekenler yoruma gelebilir mi? Şu an anlık olarak. Ne haber? Tanışalım mı? İyi ben de. Spor yapıyorum. Nasılım? İyi mi? Bunu takan bir insan nasıl daha cool olabilir diye düşündüm ve gidip arkadaşlar yüz on bir T L'ye kel olma şeysi aldım. Mega zeka alıyorum. Hazır mısınız?
Video nereye gidiyor? Muz kostümünü de giy tam olsun.
Abone ol. Bunları çıkartıyorum. Yaktı beni. Ama videonun sonunda hepsini giyeceğim. Ben fasulye kola, kızmayın bana ama beş puan vermek istiyorum beş üzerinden. Bayıldım. Kel olma şeyine de bir yani. bir bile az hatta, yarım puan. Çok dandik. Şimdi yeni bir ürünümüz var. Ben bu ürüne çok güveniyorum. Şimdi burada denemeyeceğiz. Evde deneyeceğiz birazdan. Size ek görüntü olarak eve götüreceğim. Birlikte duşa gireceğiz. Yani hatırladığım kadarıyla altmış yetmiş lira falan da arkadaşlar. Bu ürün ne biliyor musunuz? Bakın bu ürün eğer vaat ettiği şeyi yapıyorsa bomba bir ürün. Buraya telefonunuzu koyup kapatıyorsunuz ve şu şekilde telefonunuzu kullanıp bir şeyler izlemenizi sağladığını söylüyor. YouTube'dan. <laughs> Mesela ben koydum. Instagram'a girdim bak. Hop. Instagram'da canlı yayın açtım. Dostlar selam. <laughs> Bunları birazdan evde deneyeceğiz. Hatta eve gidip gelelim. Şimdi bu aleti deneyeceğiz. Duşu yarıda kestim. Neden? Çünkü bir şeyler izleyebilecek miyim ona bakacağız. Bu aletin arkasında böyle bir yapıştırma şeysi var. Hemen onu açacağım. Bu alet işe yaramayacak. Değil mi? Sen biliyor musun aletin ne işe yaradığını? Böyle koyuyorsun. Telefonunu koyuyormuşsun güya. Şöyle bir yapışkanı var. Yapıştırıyorum. Şöyle. Bayağı tuttu. Tamam evet. Banyomuzu mahvettim. Ailem kızacak bana. <laughs> Şimdi bunun kapağını bu şekilde açıyoruz. Bir şey söyleyeyim mi? Bu galiba işe yarayacak. Şöyle bir tane telefonum var. Koyuyorum. Kapağını kapat. Oo, çalıştı. Gel bak. Böyle YouTube'dan bir şeyler açıp izleyebilirsiniz. İsterseniz şöyle yaptığınızda da dikey oluyor. Alet işe yaradı. Şu anda video çektiğim ofisim için bir ürün almak istedim arkadaşlar. Ve şimdiki ürünümüz iki yüz altmış üç T L. iki yüz altmış üç T L çok biliyorum ama ofisime lazımdı. Bir paspas almak istedim. Kalitesi gibi. Kaliteli bir şey hayal etmiştim. Welcome to the dark side. Karanlık tarafa hoş geldin yazıyor. Hiçbir mecaz anlamı yok. Gerçekten burası karanlık taraf. Ben ve arkadaş grubum için. Böyle bir şey. Ofisin kapısına koyarım diye aldım. Muhtemelen burada harap olacak. İğrenç bir ürün. Bunu da iki puan veriyorum. Birazcık da tatlılık diyelim mi? Sevgili kadın kız takipçilerim, videoda kalmanız için. Bakın size ne aldım. Hazır mısınız?
You are my sunshine.
Mim kedili yastıklar. Bunların tanesi otuz kırk lira falandı. Çok komikler. Mim. Biliyorsunuzdur zaten bu ağlayan kedi. Bu da zıplayan yuppi yuppi kedi. Böyle iki tane mim yastığım var. Bunlara ben beş puan veriyorum. Görmek hoşuma gidiyor. Caku görse kesin patlatır, öldürür hepsini. Hazır mısınız son tekstil ürününe? Küçüklüğümden beri çok sevdiğim bir adam var benim. Fiyatı yazmıyor. doksan lira falandı. Ben küçüklüğümden beri çok yoğun bir şekilde mister Bean izliyorum. Onun için bunu da görmüşken alayım dedim.
Oldu mu? Çok gerçekçi. Aa. Nasıl? Abone olun. Abone olun. <laughs> Çok kötü değil mi? Ben beğendim. Ben buna beş veririm. Bu ürüne de beş veriyorum. Şimdi bir ürünümüz daha var. Bunu da birazdan evde deneyeceğiz arkadaşlar. Bu ürün ne biliyor musunuz? Bu ürün bu arada çok ucuz. Bu da otuz lira falandı. Bunu bu şekilde duvarınıza yapıştırıyorsunuz. Böyle bir ayak var. Arasına böyle diş macunu takıyorsunuz parmakları. Eğer işe yarıyorsa zaten eve gidip görürüz. Asrın icadı. Ayak şeklinde diş fırçası tutucu. Nasıl?
Süper.
Süper bir ürün. Eğer çalışırsa bomba, komik bir ürün. Bak şimdi bunu bayağı tuttu. Diş fırçam var. Tamam mı? Dişimi fırçaladım diyorum. Ondan sonra şu şekilde ayağa tak. <gasps> Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi ürün bu arada. Anne ürüne bak. Dişini fırçaladıktan sonra ayağa takıyorsun. Bak sen fıt alıyorsun. Ben bu ürüne şu an on üzerinden dokuz buçuk veriyorum. Yarım puanı nazar değmesin diye kırdım. Bu ürüne elli lira verdim. Ben bunu internette çok görüyorum arkadaşlar. Bu böyle mercek gibi bir şey. Bununla baktığınız her yer şey oluyor. Piksel piksel oluyor. Minecraft gibi. Mesela şu an bakayım. Şu an mesela Yiğit abi. Evet. Kare kare. Ama çok iyi değil ya. Burada bir ürünümüz var. Bunu nasıl deneyeceğim bilmiyorum. Arabaya takıyorsunuz. Arabada böyle kirpik oluyor. Bunu benim arabama takacağım. Bir de bunu açayım. Bunu da evde inceleyeceğiz arkadaşlar sizinle. Bunu bu arada çok merak ediyorum. Arkasında yapışkanı var. Şöyle bir şey. Şapkalarınızı takmanızı sağlıyormuş. Şapkalık gibi. Benim de çok şapkam var diye almak istedim. Evde deneriz bunu da. Bakalım güzel fiyat performans mı? Bu ürünü açalım. Bu ürüne on lira falan verdim. Gerçekçi b***. İnanılmaz bir ürün. Hayatımın hiçbir yerinde kullanmam. Ama on lira. İşte insanlar tıklayıp alası gibi. Bak mesela. Nasıl duruyor? Böyle mesela boku kokladım gibi oldu. Son ürünümüz. Bu ürüne elli lira verdim ama bir sorun neden verdim? Ben kilolu bir adamım. Yemek yiyorum ya. Yemek yiyorum, tamam mı? Şu güzel bir ortamda yemek yiyorum. Şöyle. Ben artık öne eğilemem. Yiğit abi salatayı uzatır mısın? Ne gerek var? Yiğit abi otur sen. Şöyle. Yemesi zor bunda da. Bu güzel bir ürün. Ben buna dört veriyorum. Merhaba, ben Emre. Taliplerimi bekliyorum. Mümkünse mandalina ya da portakal olsun. <laughs> Yanıma yakışır bir tane. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. <laughs> Beni muhtemelen bir süre daha böyle göremezsiniz. Hep zaten videolarımda arkadaşlarım var. İlk defa uzun zaman sonra kendimim. Tek başıma böyle bir şey yaptım yani. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Devamını isterseniz devam edebilirim bu arada bu Temu alışverişlerini. Güzel oluyor, keyifli oluyor. Çekmesi de eğlenceli. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Soyun beni. <laughs> Ay, çok şaka yapasım geliyor. Hoşçakalın. Bay bay.